Fikret'i anlatma şekli beni çıldırtmıştı. 19 yaşında ufak tefek bir kızdı. Fakat 30 yaşında bir insandan daha ağırdı. Kardeşleri için bir ikinci anneydi. Fikret güzel değildi. Fazla olarak sağ gözünde bir leke vardı. Bu leke zavallı kızın İç Anadolu memleketlerinden birinde çektiği uzun bir göz hastalığından yadigardı. Fakat öyle emsalsiz bir ahlak güzelliği vardı ki onun bütün kusurlarını kapatırdı. Genç kız hasta gözü için tehlike teşkil edecek kadar çok kitap okurdu. Yüzündeki bütün kusurları affettirecek kadar <laughs> zeki, bilgili olmasını istemişti kızının. Kusur, kusurları ah aman Allah'ım gözünde leke var, ne kadar büyük bir kusur. Affedin lütfen, çok kitap okuyor, affedin. İyi bir ev kadını olarak da yetiştirmişti. Herhangi bir erkeği tam manasıyla memnun etmeye muktedirdi. <laughs> Yeter, çıldıracağım. Fakat onu anlayacak erkeği nereden, nasıl bulacaklardı? Her gün etrafında bir takım gençler görüyordu. Ama gençler evlenmeye korkuyor veya alay ile bahsediyorlardı. <laughs> Genze. Fikret galiba yanlış terbiye edilmişti. Çirkin bir kalbin içine uyanık bir ruh koymak niçin? Beğenilmediğini her yerde daha çabuk fark etsin diye mi? Çirkinin ağzındaki güzel söz, acizin ağzındaki haklı söz kadar boş, faydasız bir şeydi. <laughs> Resmen güya çok böyle iyi falan bir adam Ali Rıza Bey. Kızım çok çirkin. Çirkinlikten ölüyor. Biz bunu nasıl evlendireceğiz? İğrenç bir insan. <laughs> Sonra Leyla ile Necla'yı gözünün önüne getirdi. Onlar ablaları kadar zeki değillerdi. Fakat tam manasıyla güzeldiler. Zamane gençleri Fikret'teki ruh güzelliğinden bir şey anlamayabilirlerdi. Fakat Leyla ile Necla yüzleri sayesinde nasıl olsa kendilerini satarlardı. Ay çocuklarım kendilerini satsın da rahat edeyim <laughs> falan diye hesaplar yapıyor.